Zihinlerimizde sürekli demokrasi ve onun e, özgür unsurları yerleştiriliyor. Demokrasinin İslam'da yeri var mı? Şimdi bazı yönleri benzeyebilir. Ama bu demokrasi İslam'da vardır da İslam'da demokrasiyi kabul eder demek değil. Bisikletin de tekeri var, uçağın da tekeri var. Aynı mı? Bisikletin de direksiyonu var, uçağın da direksiyonu var. Aynı mı? Şimdi bir iki yönünün benziyor olması, İslam'da fikir özgürlüğü var. Ama bu yönüyle benziyor olsa bile diğer yönlerden benzemiyor. İslam'da mesela fikir özgürlüğü sonsuz değil, sınırsız değil. İslam'da şöyle bir e, referandum yapılamaz mesela. Halka şunu soramayız. Ey milletimiz, içki fabrikası olsun mu olmasın mı? Zina evleri olsun mu olmasın mı? Faizli bankalar olsun mu olmasın mı? Bunu soramazsınız. Allah haram etmiştir. Allah'ın hüküm koyduğu bir meselede siz halkın görüşünü alamazsınız. Halk kim oluyor? Halk mı yarattı dünyayı? Allah'ın dünyası ise onun dediği olur. Demokraside sorabilirsiniz. Haram helal fark etmez demokrasi için. Dolayısıyla İslam nasıl olur da demokrasi olabilir? Demokrasilerde insanların dediği olur. İslam'da Allah'ın dediği olur. Bu az bir fark mıdır? Demokrasiyle İslam'ın uzlaştığı nokta azdır. Çatıştığı nokta çok fazladır. Demokrasilerde bütün haramlar serbesttir. İslam bunlara izin vermez.